Bir tık geç oldu sanki ama o sinyal. Herkese merhabalar. Tekrar burası Yeşilüzümlü köyü, Fethiye'ye yakın. Çok güzel bir köydür. Genelde İngiliz popülasyonunun yaşadığı bir yerdir. Bir söylentiye göre, ne kadar doğru, ne kadar yanlış bilmiyorum ancak bir söylentiye göre zamanında İngiliz aileler, galiba buradan gideceğiz. Zamanında İngilizler bu bölgeye geliyorlar, yani Fethiye bölgesine geliyorlar. Bu bölgeden bir yer almak istiyorlar işte, yani böyle buralara yerleşecek bir yer arıyorlar kendilerine. Ee, her yerdeki mezarlıkları geziyorlar. İşte Fethiye'nin merkezindeki, işte şu anda Seydi Kemer denilen bölgedeki, işte birçok yerdeki mezarlıkları geziyorlar. Bu Yeşilüzüm'de geldikleri zaman mezarlıklardaki yaşam sürelerinin çok uzun olduğunu görüyorlar. Yani işte örnek veriyorum, oralarda yetmiş senelik bir yaşam süresi varsa burada doksan senelik yaşam süresi var gibi görüyorlar. O yüzden bu bölgeye yerleşiyorlar. O yüzden İngiliz popülasyonu çok fazla olduğu güzel bir köy aslında. O bahsedilen mezarlıkta e, burası diye düşünüyorum. Kadyan'da gittiğimiz yer altı kilometre diyor. Bakalım bir. Biraz oraya doğru gidelim. Yolları biraz bozuk gördüğüm kadarıyla. Yine Tracer dokuz için muhteşem uygun değil ama hiç fena da değil. Yani macır toprak falan olmadığı sürece Tracer dokuz yüze göre Tracer dokuz dedim ya, çok daha iyi absorbe ediyor. Yine de dikkatli olmakta fayda var. Aslında bugün e, birkaç konudan bahsedeceğim. Öyle açtım. E, aklımda böyle birkaç tane şey var. Hani yolda giderken size anlatacağım, söyleyeceğim ve size danışacağım aslında. Hangi kamerayı kullanıyorum? D J I Osmo Action dört kullanıyorum. Hangi mikrofonu kullanıyorum? D J I Mic iki kullanıyorum. D J I Mic ikinin yanından bir tane mıknatıs çıkıyor. O mıknatısı kaskın içine bantlıyorum. Intercom'un mikrofonu sol tarafta, tam sağ tarafa o mikrofonu bantlıyorum direkt. Transmitter olarak D J I Osmo Action dörde tanıtıyorum. Ve direkt konuşuyorum. Hiç öyle ekstra bir şey yapmıyorum. Ha tabii ki aktif gürültü engelleme diye böyle işte rüzgar gürültüsünü engelleyen noise cancellation açık. Unutmayın, o sesinizin frekanslarınızı da biraz yiyor bu arada. Yani normalden daha tiz çıkabiliyor konuşma sesiniz. Gürültü engelleyicisi açık ve kazancı eksi on bir desibelde. Yani input kazancı eksi on bir desibelde.
Gayet güzel kombinasyondan memnunum. Yani aslında yıllar içerisinde kamera alıp e, satıp işte kullanıp sonucunda vardığım nokta aslında şu. Her kamera aslında iş görüyor. Sadece daha sonra bilgisayarda bunun işleme mevzusu var. E, bilgisayarda renk yapma mevzusu var. Eğer renk yapmak elinizden biraz geliyorsa ya da işte üşenmeyip böyle üç beş saatlik bir YouTube videosu izleyeyim, ben bu işi biraz öğreneyim diyebilecek kadar sabrınız varsa e, her kameradan üç aşağı beş yukarı fena görüntüler çıkartmıyorsunuz. Ha, yani benimki görüntülerim çok iyi değil, benim içime sinmiyor ama ortalama mı ortalama, hani iş yapar derecede görüntüler. O yüzden şu anda e, gitgide programlara para vermem falan gerekiyor, işte daha iyi olsun diye, işte ya da aparatları daha fazla para vermek gerekiyor. Şu anda öyle bir bütçem çok fazla olmadığı için kendimi zorlamıyorum. İlerleyen dönemde bakacağım. Hadi Kadyan'da neymiş bakalım. Hoppa. Buradan sağa girdik. Asfalta dönecek mi acaba bir yerde? Niye kazdınız abi siz buraları böyle? Hadi inşallah. Neyse ben bir videoyu kapatayım da şu yol bir toparlarsa tekrar video açayım. Ee, gibi şeyler oluyor böyle, çok konuşamıyorum. <laughs> Ben şu yol geçsin ondan sonra açayım bakayım ne oluyor ne bitiyor. Yol bozuk ama muhteşem yollar ya gerçekten. Ya bizim ülkecek hiçbir şeyin değerini bilmiyoruz var ya. Şuralara bir asfalt atılsa düzgünce. Hani gerçekten turizm için çok önemli yerler buralar. Ama çoğu insan neredeyse hiç bilmiyor ya. Galiba Kadyan'da şöyle ok yazmışlar böyle küçücük. Gördünüz mü oku? <laughs> Şöyle. Not defterine yazmış bırakmışlar oraya abi. İnanılmaz. İyi güzel. Hani bulunmasın diye bir taraftan seviniyorum ama şimdi burası çok önemli bir yer. Ee, ve şöyle söyleyeyim size, geriden itibaren, yani Yeşilüzüm tarafından itibaren tabelaların büyüklüğüne, hani cezbediciliğine inanamazsınız. Ama buraya geldikçe yol bu hale geliyor. O çok kötü yani. İnsan daha farklı bir şey bekliyor. Daha düzgün yapılmış bir yapı, bir şey bekliyor. Ama şu manzaraya falan bak abi, gittiğim yolun güzelliğine bak. Çok hafif daha ya, minicik. Üstüne birazcık asfalt abi. Dilenci değiliz, şöyle hafif. Gerçekten ya, olacak iş değil yani.
Şimdi yolda konuşmaya başladım ama yol tabii çok bozuk. Böyle tar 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 yol asfalttaki ondüllerden geçtikçe sesim dalgalanıyor. İkinci mevzu lastik mevzusu. Şimdi bu lastik mevzusuyla ilgili yorumlarda konuşmak istiyorum. Gerçekten ee, ben daha önce Tracer dokuz yüzümde, iki bin on beş Tracer dokuz yüzümde üzerinde Rosso üç vardı. Ee, bana mı ben motoru aldığımda. Ancak böyle heat cycle'ını az da olsa tamamlamış. Yani o kullanım ömrünü geçirmiş. Uzun süre ısınmış, soğumuş, işte çok kullanılmış bir lastik olmamasına rağmen üzerinden zaman geçmiş bir lastikti. Bu lastiklerde biliyorsunuz bir ısı döngüsü hikayesi var. Yani siz motosikleti kullanmasanız da e, motosiklet yazın sıcak, işte gündüz ısınıyor lastik, akşam soğuyor. Ya da işte kullandığınız durumda gündüz çok overheat oluyor. Yani yaz sıcağında asfaltta lastik çok yüksek sıcaklıklara çıkıyor. Akşam tam tersi çok ciddi sıcaklıklar düşüyor. E, bu yüzden lastiğin aslında ömrü bitiyor. O yanındaki teller, hani çocukken de arabaların bütün tellerini teker teker çekerdik lastiğindeki. O telleri denemek lazım ara sıra. Elastikiyeti, yani yeterince sünüyor mu o? Hatta şu anda mesela üzerindeki T otuz ikilerde, Battlax'larda e, çekiyorum kopmuyor. Çok esniyor, çok ciddi esniyor. Bu yeni lastik de böyle oluyor ama mesela o Rosso üçler o son zamanda artık çekiyordum, esniyordu, pıt diye bir yerde çok rahat bir şekilde böyle kopuyordu. Ondan hemen sonra Pirelli Angel S T aldıktan sonra motorun gidişi, dönüşü, her şey değişti. Yani direksiyonun ve gidonun bana verdiği tepkiler değişti. Her şey değişti. Motor resmen tren rayında gidiyormuş hale geldi. O yüzden Pirelli'ye inanılmaz güveniyordum. Birkaç kere çok ciddi virajlı yollara gittik ve hani sonuna kadar o lastiği tamamen güvende. Bunu bilerek yapmadım tabii ki ama hani süratli mi girdim? Tamam abi, lastik iyi biliyorum. Yol zemin de müsait. Ben bakışımı kaldıracağım, çevireceğim virajın çıkışına ve bu motor dönecek tren gibi diyebildiğim bir lastikti. Verdiğim sert kontrolara, ani kontrolara, işte sert viraj, e, vites düşürüp girdiğim virajlardaki stabilitesi, motorun el verdiğince bu arada, el verdiğince gayet güzeldi. Şimdi bu T otuz ikilerden böyle bir tık çekiniyorum. Hala çekiniyorum. Yani motor bin iki yüz kilometre oldu. Aslında o benim Çameli virajları dediğim virajlarda, herkes Çameli virajları diyor galiba. Bazen böyle üzümlü virajları falan diyorum ama Üzümlü'den sonra Çameli'ne doğru çıkarken işte o tuz, Tuzla Beli diyorlar, o tarafa doğru çıkarken Bekirbeli'nden sonraki virajlarda bayağı böyle hani yatırdığım, zorladığım e, konular oldu. Neredeyse chicken stripe bunlarda da yok. E, bir aslında çok böyle bir sıkıntı yaşatmadı. Ama acaba mı sorusu işte insanın aklına gelince zaten o tereddüt işi karıştırıyor ya, o tereddüt hikayesi. O tereddüt mevzusu var. O tereddüte düşmemek için ilerleyen dönemde böyle işte birkaç sene demeyeyim de hani bir önümüzdeki sezon belki tutarım hani maddi duruma bağlı olarak. Ama e, bir an önce böyle bir Pirelli ile değiştirmek istiyorum. Ben daha önce Metzeler, işte Roadtec sıfır bir, sıfır iki falan bunları denemedim. Bilmiyorum nasıl lastik. E, maalesef deneme imkanım olmadığı için lastik konusunda da bir fikir beyan edemiyorum. Bizim ülkede de maalesef fiyatları o kadar yüksek ki lastiklerin. Denemek için ben bu lastiği aldım diyemiyorsunuz. Çünkü bir takım lastik olmuş on beş bin lira, on altı bin lira. Ee, yerine göre daha da pahalı hatta.
E, kolaylıkla bir lastik alıp deneyemiyorsunuz. E, şimdi ben bir Roadtec sıfır iki alayım bunu bir deneyeyim deyip de böyle acaba mılar, aklımda acabalar kalmasını hiç istemem. E, o yüzden kesinlikle bir Pirelli alacağım tekrar buna. Sizin kullandığınız lastikler neler? Ben daha önce Pilot Road dört kullandım. Fena değildi ama iyi değildi çok. Geç ısınıyordu. İşte böyle biraz badireli durumlar oluşuyordu. Sürekli arkası atıyordu. Şöyle oluyordu, böyle oluyordu. Ee, bunda da çok yaşamadım bu arada. T otuz ikide de. Tabii yeni lastik. Her yeni lastik olduğu gibi bu da tutacak tabii. Yani sıfır kilometre bir lastik aldığınız zaman ilk zaten böyle işte iki bin üç bin kilometre ya da işte ne bileyim altı ay bir sene o lastik tutacak zaten. Çünkü hamuru daha henüz yumuşak. Çift hamurlu olduğu sürece hamuru henüz daha çok taze, çok güzel o lastik. Ee, krem gibi yani üstü bir nevi öyle. Ama asıl olay biraz zaman geçtikten sonra ortaya çıkıyor. Şu an motor işte bin üç yüz kilometrede. bin üç yüz kilometredeki bir motosiklette, yani bir lastikte ne beklersiniz? Tutuş beklersiniz. Var mı tutuş? Var. Ee, güvenli mi? Şu ana kadar güvenli, gayet güzel. Ee, asıl olay işte dört beş sonra bu lastikle ilgili yorumlarımı bir lastik dosyası adı altında, e, birkaç kullanıcı görüşü daha aldıktan sonra bir lastik konusu adı altında böyle bir video yapmak istiyorum aslında. E, bu ısı döngüleriyle alakalı, kullanım ömürleri, raf ömürleri, yıllarıyla alakalı, e, nasıl istiflenmesi gerektiğiyle alakalı. E, çift lastik kullanmak mantıklı mı? İşte ön teker, ön lastiği mesela iki seferde bir değiştirenler var. Ben asla katılmıyorum böyle bir şeye. Yani işte ön lastiğim bitmedi. Yani nasıl bitmedi? Bitmedi de o yılı geçirdi üzerinde. Yani üç senedir senin arka lastiğin de üstünde, ön lastiğin de üstünde. üç sene geçtikten sonra sen ön lastiği değiştirmiyorsun. Bunu genelde rally, işte Scorpion, Rally S T R'ciler falan çok yapıyor. Ee, duyuyorum. Ön lastiğim iyiydi, değiştirmedim. Arka lastiğimi değiştirmek istiyorum. Çok düzleşti. Ha şöyle bir şey var. Belki almışsınızdır lastiği üç ay olmuştur. Çok uzun bir yola gitmişsinizdir. Dümdüz böyle otoban bir yolu gibi. Lastiğin profili düzleşmiştir. Yatırırken artık dengesiz cevaplar veriyordur kontranıza. Verdiğiniz kontranıza böyle değişik düşmeler yaşatıyordur motor. Ha, o zaman tamam okey, arka lastik değiştirilebilir ama aradan üç sene geçtikten sonra sadece arka lastiği değiştirdim, ön lastiğin durumu çok iyiydi falan gibi bir durum maalesef yok. Yani o büyük bir hikaye tabii, yani öyle bir şey olamaz. Maalesef olamaz yani. Durum böyle. Lastik konusu da böyle bir parantez açmış olalım. Kamera konusu, lastik konusu. İki konuya parantez açmış olalım. Aklımdaki iki şey. Buradan sağda ne var acaba bakalım. Güzel yollar ya. Önceden böyle yollara gelmek için Ankara'da hep Kızılcahamam tarafına gidiyorduk. Yaklaşık yüz kilometre gidiyorduk. Şu anda evden çıkınca on beş dakika sonra en azından böyle yollarda olabilmek çok güzel. Çok güzel bir his yani.
Motoru ara ara deniyorum. Böyle birazcık sınırlarını görmek açısından. Güzel. Şimdi rodajı bittiği için yani neredeyse bin üç yüz kilometreye geldi. Artık o altı yüz kilometrelik ikinci part da bitiyor. O part da bittiği için biraz daha deneyebiliyoruz motoru nispeten. Yerleşim yerleri haricinde tabii ki. Biraz, biraz yağmurun içine doğru gidiyorum ama yani o hoş değil. Onu bir çeki düzen versem, bir yerden dönsem fena olmayacak aslında. Yağmurun içine gitmesem. Deyip hala gidiyorum ya. Bunlar da mezarlık arkadaşlar, unutmayın. Bunlar da mezarlık. Ay ay. Çok güzel bir yol. Çok tatlı bir yol burası. Yani buraların asfaltını düzeltseler gerçekten şey böyle hani şunlar olmasa, bu ne kaç kere attınız bunun üzerine yama. Şunlar olmasa gerçekten böyle çiledarlık kafası olmasa bile, o kadar sık ve o kadar dar virajlar olmasa bile çok güzel motorcu rotası yani, gerçekten çok güzel motorcu rotası. Yani Türkiye'de öyle işte ben sport touring süreceğim, böyle asfalttan çıkmayacağım dersen otobanlarda kalırsın. Otobanlarda bile yol şaibeli yani çoğu yerde. Gerçekten şaibeli. En azından şöyle toprak olmadığı zaman, asfalt olduğu zaman, belli bir tempo ile gidebildiğin zaman bizim için okeydir şu aşamada. Bu yol çok güzel bir yol bence. Rüzgar ciddi oranda arttı. Videoyu burada kapatalım. Ben şimdi eve doğru dönüyorum. Bugün gezerken bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ayrıca bu konularla ilgili olarak da aşağıya yorumlara belirtirseniz çok sevinirim. Yani siz hangi lastiği kullanıyorsunuz, hangi marka lastik seviyorsunuz, kamera olarak hangisini kullanıyorsunuz, mikrofon olarak ne kullanıyorsunuz? Bunları belirtirseniz çok seviniriz.
Birçok arkadaş oradan yorumlardan öğreniyor. Ben de bilmediğim birçok konuyu öğreniyorum oradan bakıp. E, şaşırdığım çok fazla konu oluyor. Yorumlarda lütfen buluşalım ve kanala abone olarak da destek olursanız çok sevinirim. Gerçekten e, abone olan oldukça, videoyu beğenen oldukça, altına yorum yapan oldukça çok mutlu oluyorum. Çok seviniyorum. Yollarda görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.